Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doruk'un Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Daha çikolata videosu atmamayı düşünüyorum bir süre. Şöyle paket. Böyle akışkan yine. Çıtır kadayıflı Antep fıstığı ezmeli sütlü çikolata diyor. <coughs> Doruk'un yine. Arkası da şöyle yine generaller falan filan. Evet, açıyorum. Açıyorum. Evet, paketi böyle. Bir paket. Şöyle göstereyim. Hemen açıyorum. Evet. Önü şöyle. Arkasında bir şey yok. Önünde yine Doruk yazıyor. Şöyle hemen kırıyorum. Şöyle resmi andırıyor aslında. Değil mi?
Bir tane ben de alabilir miyim? Tadına bakmak istiyorum. Ayırabilir misin?
Tamam.
Geleyim ben. Şöyle koyarsan. Kızım da alsın. Gel tadına beraber bakalım. Evet, çok da güzel gözüküyor bu arada.
Ama bu beklediğim akışkanlığı bu kadar beklemiyordum ha. Yani Doruk'un bu kadar şey olacağını beklemiyordum.
Kıtır oluşu da güzel.
Sanki tahin biraz fazla mı?
Hmm. Yani ben yine de sanki biraz Bolçi'nin çikolatasının bu konuda daha iyi olduğunu düşünüyorum Çınar'cığım. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de.
Defneciğim sen?
Ülker.
Ülker'i mi beğeniyorsun? Yani bu da fena değil ama
Tahin fazla bunun ya. Bir de bu bir saat falan dışarıda bekledi. Ondan eridi biraz, daha akışkan olabilir ondan.
yumuşamış bir çikolata yani, değil mi?
Yani Dubai çikolatası erince bence daha iyi oluyor. Daha akışkan oluyor kıvam.
Evet, ne düşünüyorsun? Beğendin mi? Kaç veriyorsun puan?
Güzel. Ama yedi sanki tahin birazcık fazla kaçmış.
Ben tahini değil, çikolatanın kendi tadının birazcık çok iyi olmadığını düşünüyorum.
Biraz bitter gibi bir çikolata.
Ama belki de biraz süt oranı fazladır, bilemedim.
Bana kalırsa on üzerinden sekiz buçuk.
Olabilir. Ama akışkanlığı mükemmel yalnız şöyle.
on üzerinden altı.
Nokta sekiz çeyrek.
Resimdekinden daha akışkan bu arada.
Akışkan değil ayrıca Çınar'cığım. Biraz gerçekçi olalım lütfen. Akışkan değil, normal. Şimdi aktı.
Akışkan ise
<laughs> İşte şimdi akışkan oldu.
ya nasıl değil akışkan ise.
Tamam, sen kaç puan veriyorsun buna? Şöyle yapalım, bir kalkar mısın?
Yedi.
yedi mi veriyorsun tam olarak puanını?
Hı hı.
Yani Defne sen?
Sekiz çeyrek.
on üzerinden mi?
Evet.
Yani eğer ben bunu puanlayacak olsaydım muhtemelen on üzerinden hmm, yani altı ya. Benim fikrim değişmedi. altı verirdim muhtemelen.
Tamam. Ee, o zaman videoyu kapatmadan iki dakika bir durduralım. Bir şey hemen geliyorum. Evet geldim. Ee, bir de şunu göstermek istiyorum. Bu da Dubai çikolatası mantığında. Baklavadan ilhamla Antep fıstıklı milföy diyor. Yani Dubai çikolatasının milföy hali aslında bu da. <coughs> Şöyle paketi. Arkası da böyle yine. Şöyle var.
Hı, onu da mı deniyorsun?
Hı hı. Şöyle açıyorum ama. Şimdi bu bildiğiniz bir milföy. Arkadan baloncuklar uçuşuyor.
Fena mı?
Anam bana yapma, o tarafa yap.
<laughs> Tamam.
Milföye gelecek. Bu da videonun bir sürprizi olsun. Yani normalde bunu çekmeyi düşünmüyordum.
E, özel istek mi geldi çek diye?
Ama konuyu açmışken çekeyim git.
<laughs> Evet, bence de.
Şöyle bunu da kırıyorum. Yani tabii ki de Dubai çikolatası değil.
Bu arada o benim için yılların çikolatasıdır Çınar'cığım yani. Değişmez.
Annemin en sevdiği şey milföy tarzı şeyler.
Evet.
Bu akışkan bir şey değil zaten. O bir. Bu milföy dondurulmuş antep fıstığı gibi iç. <coughs> Döşeme alabilir miyim lütfen?
Geliyorum. Tadına mı bakayım? Ben onun kakaolusunu çok seviyorum Çınar, biliyorsun. Çileklisini de çok seviyorum.
Kruvasanın böyle bir şey yaparlar.
Biraz geri gider misin? Birazcık geri git, geri git, geri git. Şöyle hop. Üf, mükemmel. Mükemmel. Ya Dubai çikolatası da neymiş? Tabii ki bu ya. Tabii ki bu ya. on üzerinden yüz.
Ben buna dokuz veririm çünkü güzel bir tat.
dokuz mu? Buna dokuz veremezsin. Buna ben izin vermem.
Niye?
Hayır, bu yüz. on üzerinden yüz. Mükemmel. Şaka şaka annem, istediğini ver.
dokuz. dokuz.
Neyini kırdın? Paketlenmesini mi beğenmedin? Çıtırlığını mı beğenmedin? Canım şimdi onun çikolatalısını çekti. Nereden alacağım?
Giderim alırım. Kruvasan alırım. Paket paket.
Hmm.
Bunu kruvasanlıya getirsinler bu arada.
Evet, teşekkür ederim.
Güzel oluyor tadı.
Ya bunun tek kötü yanı ne biliyor musunuz?
Ne?
Çok dökülüyor. Çok lezzetli.
İki dakika ısırdım <coughs> diye hemen pislendi. Buna da dokuz veriyorum. Güzel bir tadı var. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.